Herkese burada olduğu için teşekkür ediyorum. Oyunu kim kazanır? TEDx Alsancak'tan daveti aldığım zaman ben Doğan grubunda çalışmaya devam eden bir maç anlatıcısıydım. Editördüm, spiker, sunucuydum. Ama sonraki gelişmelerde ben mesleğime ara vermek durumunda kaldığımda TEDx Alsancak yöneticilerini aradım ve dedim ki çok teşekkür ediyorum. Bana onur verdiniz ama ben artık çalışmıyorum. İsterseniz benim konukluğumu bir kez daha gözden geçirin. Şöyle cevap verdiler. Siz TEDx Alsancak'ın duruşunu sosyal medyada, Twitter'da çok güzel temsil ediyorsunuz ve bizim için önemli bir konuksunuz. Yani bazen karakteriniz kazanıyor. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı, ben o zamanlar on beş yaşındayım. İskenderun Demirçelik'te büyüdüm ben. İskenderun Demirçelik'in bir özelliği Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği mühendisleriyle ortak yapım oldu. Doğal olarak çok Rus arkadaşım var. Çok o zamanlar dağılmamışlardı. Sovyet arkadaşım var. Aramızda konuşuyoruz on beş yaşın hayalleriyle. Dedik ki bin dokuz yüz seksen Moskova Olimpiyatlarına gidelim mi? Cima Slışko, hiç unutmuyorum. Cima tabii ki gidelim dedim. on beş yaşındayız. Babama dedim ki baba ben Cima ile birlikte bin dokuz yüz seksende olimpiyatlara gideceğim, onda kalacağım. Babam güldü. Şimdi oğlum gelse bana aynı şeyi söylese ben de gülerdim ama o gülüş öyle müstesni bir gülüştü ki kalbimde derin bir yara açtı ve içimden şunu söyledim on beş yaşındaki halimle. Ben göreceksin, ben bir gün öyle bir meslek yapacağım ki bütün dünyadaki spor karşılaşmalarına hem de senden izin almadan gideceğim. Bazen hayal kurma kazanıyor. Genç bir delikanlı büyük takımlarımızdan bir tanesinin P A F takımında oynuyor ve artık yavaş yavaş Türkiye'de tanınan bir futbolcu haline geldi. Kendi arkadaşları arasında konuştuğu zaman diyor ki ya hadi Türkiye'de birçok firma vardır bize ayakkabı verebilir. Onlara yazalım bize ayakkabı versinler. Çok ünlü bir spor markasına yazıyorlar bu arkadaşıyla birlikte. Bir süre sonra arkadaşına ayakkabı geliyor ama ona gelmiyor. Kalbine oturuyor bu. Eve dönüyor. Her zaman yaptığı gibi bir koltuğa oturuyor. Televizyonun karşısında. O gün kağıttan yaptığı topla ayağında topu sektiriyor. Sonra bir bakayım diyor, annem ne yapıyor acaba? Mutfakta annesi. Annesinin yanına gidiyor. Anne biraz gözlerinde yaş var. Bizim genç delikanlı futbolcu annesine bakıyor. Ne oldu annem sana diyor. Anne bir yandan yaprak sarmasını sarmaya devam ediyor. Bir yandan gözlerini oğlundan kaçırmaya çalışıyor ama dayanamıyor. Oğlum diyor, bakar mısın şu hale? Nasıl bir rutubet içinde çalışıyorum? Bıktım artık, bıktım diyor. Bunu o kadar kalpten söylüyor ki bizim o genç futbolcu adayı annesine bakıyor. Sana söz veriyorum anne diyor. Söz veriyorum. Sana söz veriyorum. Sen kırk yaşına gelmeden ben sana istediğin o evi alacağım. Sonra o futbolcu adayı, genç futbolcu adayı futbolcu oluyor. Türkiye'deki bir Türk futbolcu olarak en büyük sponsorluk anlaşmasına imza atıyor. Ve o çocuk annesine kırk yaşına gelmeden evini alıyor. Ve o çocuk şimdi Atletico Madrid'de oynuyor. Arda Turan. Yani bazen hırs kazanıyor, inanmak kazanıyor. Bazen sabretmek kazanıyor. Alex Ferguson Manchester United'ın başına geldiği zaman beş sene, altı sene hiçbir başarıya imza atamıyor. bin dokuz yüz seksen altıda geliyor ve ilk şampiyonluğunu bin dokuz yüz doksan ikide elde ediyor. Ama o geride kalan süreç içerisinde öyle temeller atıyor ki Manchester United bugünlere kadar geliyor. Öyle tahmin ediyorum ki Alex Ferguson'un rekorunu kırabilecek bir başka teknik direktör yok. Ama bazen de tam zamanında müdahale etmek kazandırıyor. Sabırsızlık kazandırıyor.
Mesela dünyanın en büyük teknik direktörleri arasında gösterilen birisi Villas-Boas. Porto'daki başarılarından sonra Chelsea'nin başına geliyor. Fakat Chelsea'de işler yolunda gitmediği zaman görevinden alınıyor ve sonrasında Di Matteo denen bir futbol adamı Chelsea'nin başına geliyor ve o Chelsea'nin başında şampiyonluğu yakalıyor. Gördüğünüz gibi kazanmakta o kadar çok faktör var ki bir araya geliyor ki. Bazen şans kazanıyor. Oyunun içerisinde o kadar dönüm noktası oluyor ki bir karış, bir karış bir futbol tarihini o kadar derinden etkileyebiliyor ki. Mesela Taffarel'in uzanıp Henry'nin kafa topunu çıkarması bir kupayla sonuçlanıyor. Ama yıllar geçiyor. Karpati Lviv deplasmanı. Aydın bir gol atıyor. İnanılmaz büyük bir mutlulukla biz adeta düğün varmış, varmışçasına sevinirken bir anda gelişen bir hata, Hakan Balta'nın hatası, bir birlik beraberlik ve Galatasaray kupanın dışında kalıyor. Eğer Galatasaray kupanın dışında kalmasaydı ne olurdu acaba? Hala Rijkaard'de devam ediyor olur muydu? Hiçbir zaman bilemeyeceğiz ama dediğim gibi bazen şans kazanıyor. Ha bazen geçmiş değil, geçmişin tecrübesine saygı büyük ama bugün kazanabiliyor. Mesela Uluslararası Tarih ve İstatistikler Birliği'nin dünyanın en iyi teknik direktörleri arasında beşinci olarak gösterdiği Guus Hiddink Türkiye'den kovularak gönderiliyor adeta. Ya da biraz önce örneği verdiğim Rijkaard. Oysa geçmişlerine baktığımız zaman müthiş adamlar. Ama dedim ya, bazen bugün kazanıyor. Farkındaysanız hiç oyundan bahsetmedim, maçtan bahsediyorum. Maçı kim kazanır? Bu değişkendir. Ha bazen mesela mağrur ama fakir delikanlı kazanır o fabrikatör çocuklarına karşı. Fransa'da Montpellier'in yaptığı gibi. Ama her zaman değil. Fakat onlar başardıkları zaman bizim kalbimizde atan o futbol sevgisi birazcık daha artar. Yapışırız. Ya evet doğru. Futbol artık endüstriyel bir şey ama bak fakir ama mağrur delikanlı da kazanabiliyor. Yeter ki oyun adil olabilsin. Kalbimdeki futbol topunu bir tarafa bıraktım. Çünkü futbol artık kalbimizdeki o futbol topuyla oynanmıyor. Başka bir gözle bakacağız. İstesek de istemesek de. Ama maçı kim kazanırsa kazansın, oyunu kalbimiz kazanıyor. Ben geçmişe baktığım zaman Hagi'nin Atletico Madrid'e karşı attığı golü hatırlıyorum. Monaco'ya karşı attığı golü. Fenerbahçe'de Van Hooijdonk'un golünü hatırlıyorum. Alex'in golünü, David'in golünü. Ben anlattım. Milyonlarca Fenerbahçeli, milyonlarca Galatasaraylı. Ve Sergen Stamford Bridge'de müthiş iki gol attı. Milyonlarca Beşiktaşlı, Türk. Bence oyunu bize en çok hafızamıza anı bırakan kazanıyor. Maçı kim kazanıyor ben umursamıyorum. Ama şundan eminim ki girdiğimiz her pozisyonda vurduğumuz her şut belki gol olmuyor. Ve fakat hayatta pozisyon çok. Oyunu oyunda kalan kazanıyor. Teşekkür ederim.